Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arena oynuyoruz. Hatta kütüphane oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Bugün güzel bir maç çıkarmaya çalışacağım. Ee, bugün bayağı video çekmeyi denedik.
Sallama.
Evet, ses geliyor. Evet.
Öncelikle hemen ayar yapacağım.
Evet. Evet. Tamam. Şimdi bunların hepsini kapattım. Evet, böyle başlayacağım. İnşallah güzel bir tane video olur. Bugün çekmeyi denediğim üçüncü video falan herhalde. Evet, orta kalabalık. Çekmeyi denediğim üçüncü videom. Diğer videolarım çok güzeldi. Ama istediğim gibi olmadı. Yani hiçbir şey yolunda gitmedi ve çok donuyor telefonum. Arkada gelmiş. Çık işte ya. üç numara. Salak yatmış yere ya. Adam burada önümüzde dans ediyor. Al işte ya. Ya hadi. Helal lan Yunus. Hop burada. Adam burada. Güzel, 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 güzel. Mükemmel şu anda. Şu anda mükemmel oynuyoruz da canım sıfır. Hemen iki numara. Şu kapattım. Sesini açık şu anda. Mobizen halen ses kaydı yapıyor. P U B G Mobile şu an kayıt yapamayacak. Tamam.
Abi.
Ses geliyor mu? Tamam, onun sesi bana gelmeyecekmiş. Aşağıda da.
Abi.
Hadi lan Yunus hadi.
Abi. Abi.
Şu anda duyuyorum ama konuşamıyorum. Aha. Çünkü arkadaşlar Yunus'a ses oyundan verirsem size ses gelmeyecek. Ben Yunus'un sesini açayım. Fazla bir şey konuşmayacak büyük ihtimalle zaten.
Dur, yazmam lazım. Hemen yazalım. Evet, ben seni duyuyorum. Aha, adam da gelmiş. Peki neden benim... Aa, bir şey oluyor lan. Olmasın sakın ya. Sakın. Adam elle tavaya geçmiş. Hey, ölüm lan. Ölüm lan. Kaç Yunus. Yunus. Kaç kaç kaç. Gitmeyin yukarıya, gitmeyin. Sakın. Güzel. Adam da akrepte bizde ya. Akrepte daha bizde adam ya. Ya biriniz oynayın şu oyunu ya. Hep benim şansım zaten bunların. Hepsi benim şansım ya. Evet, hadi oyun açıl artık biraz hızlı. Lütfen. Evet, dur hemen yazmam lazım. Mesaj nasıl atıyorduk? Şuraya geliyorduk. Buna tıklıyorduk. Sohbete başla. Şöyle. Ben seni duyuyorum. Ses açarsam videoya ses gitmeyecek. Gitmeyecek. Hadi gel artık. Tamam. Dur şunu da hemen göndereyim. Tabii biraz telefon neden bu kadar yavaş? Ay Allah belanı vermesin ya. Bir Yunus'u bulmam lazım. Of, bir daha yazacağım mı? Tamam. Peki neden bağlantı koptu? Gelsin, devam edelim o zaman arkadaşlar. Dur burada. Tabii durdurabilirsem artık. Evet. Evet arkadaşlar, ani bir bitiriş olmak zorunda ama yapacak hiçbir şey yok. Bugünkü videonun sonuna geldik. Normalde bir el daha atacaktım ama yapacak bir şey yok. Hadi kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.